Egolas Baba'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kuymak yapacağız. Yani diğer adıyla mıhlama. Sonra ben yapmayacağım, babam yapacak. Burada kuymak peyniri. Hep tel tel ayrılıyor. Neyse. Arkadaşlar önce tereyağı erittik içine. Daha sonra da burada fırınlanmamış mısır unu koyduk. Ardından arkadaşlar su ilave edeceğiz. Daha sonra videonun devamında. Şöyle arkadaşlar. Tuz atacağız. Arkadaşlar birkaç dakika karıştırdıktan sonra böyle zaten kıvama gelmeye başlayacak.
Sonra yerine koyacağız.
Daha sonra karıştıralım ki güzel bir şey olsun. Zaten hemen erimeye başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle katılaşmaya başladı. Kaldırsana.
Biraz sonra.
Yani şov daha başlamadı. Şova az kaldı, bu belirtilen. Şöyle arkadaşlar birazcık tereyağı eriteceğiz.
Güzel. Arkadaşlar kuymağımız kısık ateşte yanıyor. Yüksek ateşte yapmayın. 10 numara. Daha da kıvamlaşacak tabii. Şöyle arkadaşlar bakın. Peynirini birazcık fazla koydum ama siz yapacağınıza göre değişir. Biz az koyacaktık. Bilemedik. Birazcık fazla oldu ama olsun, bir şey olmaz. Burada da tereyağısı eriyor. Şöyle arkadaşlar yağını da gezdirelim üstüne. Mis. Şimdi yemeğe hazır. Düştü. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tarifimiz bu kadardı. Siz de deneyebilirsiniz evlerinizde.